Selam, nasıl gidiyor? Önceki videoda dediğim gibi kanalım düşüşteydi. Bunu dedikten 2 saat sonra kanalım top seviyesine ulaştı. Bunlar sizin sayenizde. Neler yapabildiğinizi anladınız mı? Emeklerimi beğeniyorsanız tek yapmanız gereken like atıp abone olmak. Hadi videoya geçelim. Puppet Combo, Ben Kakuza tarafından tek kişi olarak yönetilen bir korku oyunu şirketi. Power Drill Massacre'dan Babysitter Bloodbath'e, Night of the Nun'a kadar. Puppet Combo'nun kökleri Ben Kakuza'nın bitmemiş Halloween 3D oyunu ile 2002'ye kadar uzanır. Ne yazık ki oyun telif hakkı sorunları nedeniyle iptal edildi. İsmi değiştirilerek Sanitarium Massacre olarak belirlendi. 1970'lerin klasik kötü adamı Michael Myers oynuyorduk. Ve bu noktada Puppet Combo'nun tarzının oluştuğunu görebiliyoruz. Puppet Combo'yu ilk kez Power Drill Massacre ile duymuştum. 2015'te çıkan bu oyun, araba kazasında kötü duruma gelmiş erkek arkadaşınıza yardım arıyorsunuz. Ve yardımı tabii ki terk edilmiş bir fabrikada arıyorsunuz. Karakterimiz telefonlarını kullanma umuduyla içeri girdiğinde elektrikli matkapla onu kovalayan biriyle karşılaşıyoruz. Bulmacaları çözüp anahtar arıyorsunuz. Ve tabii ki kovalanıyorsunuz. Kontroller. Oyun PlayStation 1'in hantal hissini ve grafiklerini yeniden yaratıyor. Ve korku açısından son derece ucuz olmasına rağmen hala işe yarıyor. Oyun başlarda gerçekten sessiz ve normal. Ta ki katil sizi bulasıya kadar. Eğer oyunu oynarsanız sesi fullde oynamamanızı öneririm. Oyunun kontrollerinin zorluğu ile ses birleştiğinde kendinizi ayakta oynarken buluyorsunuz. Jumpscare ve aşırı sesin kaliteli bir korku olmadığını biliyorum. Çünkü bunun modası geçti. Ama olay da bu ya. Oyun kontrolleri olsun, grafik olsun, konu olsun ve korkunçluk olsun. 90'ların ortasında takılı kalmış. Bir anda bir şeylerin önünüze atlaması Puppet Combo'nun en iyi yaptığı şey. Ve o noktalar genelde oyunun kırılma yerleri. Ve benim gibi pek çok korku içeriğine karşı duyarsızlaşmış biri için sadece ortamın sessizliğinin gerilimi ve yakında yüksek bir sesin olacağını bilmek inanılmaz haz veriyor. Bu kesinlikle kişisel bir şey. Aranızda bu oyunlardan ölümüne korkan, hatta yanında birisi olmadan oynayamayan kişiler vardır. Outlast sizi korkuttuysa muhtemelen bundan da korkarsınız. Söylemek istediğim, bu oyunların korku başyapıtları olmadığı, daha çok sizi korkutmak için gerçekten basit ve etkili yol kullanmaları. Daha yavaş ilerleyen tür yerine sizi direkt aksiyonun içine atıyor. Power Drill Massacre'ı ilk oynadığımda muhtemelen 14 veya 15 yaşındaydım. Hatta ilk Top Tier'den gördüğümü hatırlıyorum. Kesinlikle büyük bir etki bıraktı. Havasının kasvetli ve apaçık oluşu beni kucaklamıştı. Puppet Combo tabii ki tek bir oyunuyla öne çıkmıyor.
Power Drill Massacre ve Babysitter Bloodbath gibi şeyler hisleri ve icraları açısından çok benzer olsa da stüdyo bulmaca kaçış oyununa daha yakın olan Night of the Nun üzerine yoğunlaştı. The Summoning ve Riverside Incident ile retro Atari tarzı oluşmuştu. Ancak Puppet Combo PS1 tarzı estetiğiyle ilginç şeyler yapan tek firma değil. Aslında Puppet Combo bir alt kültür yaratmıştı. Hatta her PS1 tarzında korku oyuna Puppet Combo oyunu denmeye başlanmıştı. Retro korku temasını ve nostaljiyi kucaklayan birçok geliştirici ve oyun var. Retro korku konusunu ve türünü tam anlamıyla anlamak için Puppet Combo'nun etkisinin dışına ve hatta Batı'nın etkisinin dışına bakmalıyız. Bu retro korku türünde faaliyet gösteren diğer oyunlar ve geliştiriciler hakkında konuşalım. Aynı janradan Kazumi Games tarafından geliştirilen Walk. Bu oyunun en benzersiz özelliklerinden biri PS1 tarzı render sisteminin daha gerçekçi görünmesini sağlamak için kullanmasıdır. Çevreler fotoğraf gibi görünüyor, yani fotorealistikler. Ancak karakter modelleri eski PS1 tarzında. İki stili bir araya getirip gerçekten benzersiz ve gerçekçi bir sunum yaratıyor. Oyun klasik olarak geceleyin ilincinin top oynadığı yerde canavarın sizi kovalamasıyla geçiyor. Siz de evine sağ salim ulaşmaya çalışan bir kızı kontrol ediyorsunuz. Puppet Combo 70'ler ve 80'lerin Amerikan korku türlerinin klişelerini tamamen kucaklarken Stüdyo Kazumi belirgin bir şekilde Japon korku estetiğini kucaklıyor. Bu janra özellikle Silent Hill ve Resident Evil gibi PS1 döneminin tüm klasik oyunlarının da Japon stüdyolarından geldiğini düşünürseniz gerçekten iyi çalışıyor. Japon korku konusuna girerek Lost in Vivo hakkında konuşmak istiyorum. Lost in Vivo Japon korku estetiğini Puppet Combo gibi aksiyon ile birleştirirken daha da sürreal hale getiriyor. Retro ve sisli stili sizi kucaklıyor. Genelde ne olacağını bilmediğiniz için korkuyorsunuz. Önünüze çok da bir şey zıplamıyor. Şimdi bazı oyunlar hiper gerçekçi grafiklerle bunu harbiden iyi yapabilirler. Örnek olarak PT. Bu oyun orijinal Silent Hill'e doğrudan bir devam oyunuydu. Ancak şu an hala geliştiriliyor mu, durdu mu çok da bir fikrim yok. Ancak bu retro korku türü eski donanımların render yetersizliği yüzünden dokular ve görüş mesafesi kısıtlamalarını bilinmeyen hissini yaratmak için kullanır. Şu anki korku oyunlarının tümünün kullandığı huzursuz bir hava yaratır. Olayı kavrama açısından ve gördükleriniz ne kadar gerçekçi olursa o kadar az korkutucu olabilirler. Çünkü neyle karşı karşıya olduğunuzu bilirsiniz. Beyniniz birinci faz ne olduğunu belirleden ikinci faz, kaç veya savaşa döner. Ancak karşınıza çıkan şeyler ne kadar belirsiz ve hayal gücünüze bağlı olursa hayal gücünüz daha da çoğunu üretmeye başlar ve bilinmeyen korkusunu daha da kucaklarsınız. Her zaman yukarıda belirttiğim iki oyunun neden her ikisinde farklı temaları işlemelerine rağmen eşit derecede başarılı olduğunu düşünmem bu yüzden. Eğer bu oyunlar hakkında daha detaylı video istiyorsanız yapmanız gereken şeyi biliyorsunuz.
Öncelikle modern hayatta kalma korku türü için iki ilham kaynağından bahsedelim. İlk olarak Silent Hill'in akıllıca yapmış olduğu bir şey var. Oyunun klasik sisi. PlayStation 1'de bu grafiklerle 5 metre ötenizi göremediğiniz için sis eklediler. Bu gerçekten dahice. Ve bu oyunun en korkutucu ve ikonik parçalarından biri haline geldi. Donanım sınırlamaları veya düşük film bütçesi gibi kısıtlamalara sahip olmak, geliştiricileri veya film yapımcılarını kaynaklarını yaratıcı yollarla kullanmayı zorlar. Yeniliği ve orijinal düşünmeyi teşvik eder. Ancak şu an çok da imkansızlık yok gibi. O yüzden insanlar PS1 orijinalliğine geri dönüyor. Bu sisli havanın korkunçluğu yine bilinmezlikten kaynaklanıyor. Silent Hill açık bir örnek ama Resident Evil'daki klasik zombiler hakkında konuşmak istiyorum. Bu gerçekten korkutucu gelebilir. Bana da gelmişti. Öncelikle bu detaylar bir ara sahneyle elde edilemez. Çünkü dediğim gibi PS1'in donanımı oldukça kısıtlı. Bu yüzden başka bir sahneye geçip daha çok render alıp daha da detaylandırırlar. Bu yüzden gerçekten korkunç. Zombilerin kendisi o zamanlar daha tam kavramına oturmadığı için çok insancıl ve bu da çok korkunç. O kadar mükemmel bir şekilde korkup korkmama eşiğinde yer alıyor ki her şey çok garip görünüyor. Korkutucu olmayan bir oyunda bu genellikle dezavantajdır. Ancak korkunç bir atmosfer oluşturmaya çalışan bir oyunda tam olarak istediğimiz budur. Benzer şekilde bu dönemin aydınlatma ve 3D nesnelerin sınırlılığı gibi birçok teknik zorluk bu oyunların birçok kez boş ve tuhaf hissettirmesini sağlar. Örneğin Petscop tarzı ERG'ler. ERG olmayan bir örnek ise Super Mario 64 mükemmel bir örnek olacaktır. Mario 64 hakkında pek çok sansasyonel teori ve efsane var. Birçok bölümde her şey biraz garip veya boş hissettiriyor. Oyundaki müziği kapatınca gerçekten ruhunuz daralıyor. Ve bir korku oyunu için o atmosfer mükemmeldir. Hadi oyunları boş verelim ve 80'ler ve 70'ler korku filmleri hakkında konuşalım. Özellikle Puppet Combo oyunlarına ilham veren katil filmleri. Bu filmlerin çoğu Halloween'dan Texas katliamına kadar son derece düşük bütçeliydi. Ve dürüst olmak gerekirse bu bayağı belli oluyor filmlerde. Ancak o imkansızlık yaratıcı sürecin bir parçası. Aynı bahsettiğim oyunlarda da olduğu gibi oldukça yararlıdır. Hatta bazen filmi film yapan şeyler onlardır. Ve çoğu zaman kamera hataları görürüz. Ancak kamera hataları, örneğin sallama, içeriği gerçeklik katar. Ve bu beni daha çok rahatsız ediyor açıkçası. Beynimiz amatör bir videonun ve profesyonel bir filmin arasındaki farkı ayıramaz. Vahşet videoları korku filmlerinden daha çok korkunç gelir. Çünkü bu şeyler dünyanın bir yerinde yaşanmıştır. Shining filmini illa görmüşsünüzdür. Gerçekten korkunç bir film ancak bu filmde korku öğesine dair hiçbir şey yok. Hatırlıyorum, böyle izlediğimde ekranın sağından solundan bir şey çıkacak diye o kadar çok korkmuştum ki inanamazsınız. Korkumun en büyük nedenlerinden biri Boşluktu. Daha da açmam gerekirse filmimiz bir ailenin otele bekçilik yapmasını konu alır. Otel oldukça büyüktür ancak kış olduğu için kimse yoktur. O boşluk hissini iliklerine kadar hissedersiniz. Kamera öyle açılardan çeker ki parmaklarınızın arasında izlersiniz filmi. Gitgide yaklaşır, yaklaşır, yaklaşır ama hiçbir şey olmaz. Bu boşluk hissi kötü bir şey değil. Yani film boş demek değil. Önceden bahsettiğim gibi o belirsizlik hissini üstünüzde hissettirmesi için çok güzel bir araç. Bütçe eksikliği hakkında bir örnekse Blair Cadısı oldukça iyi bir örnek olurdu. Bütçe eksikliğinden dolayı her yer bulanık ve sisli, bunun üstüne canavarımız film boyunca oldukça az görünür. Ama aynı zamanda kullanmayı kasıtlı olarak seçtiği tam sinematik olmayan stil, onu bu kadar etkili kılan ve çok sattıran şeydi. PlayStation 1 indie korku oyunlarının stili, sınırlamalar aracılığıyla kendini yaratıcı olmaya zorlamaktır. Silent Hill'den Texas katliamına kadar. Düşük bütçelerini en korkutucu kısımlarını yaratmak için kullanan içerikler genelde güzel şeyler çıkarırlar. Eşikte kalmak, kıyım ve tuhaf nostaljik havanın mükemmel birleşimidir bu içerikler. Ve evet, bu videoda bitti. Kanalıma gösterdiğiniz ilgiden gerçekten çok minnettarım. Bir daha görüşesiye kadar kendinize iyi bakın. Ben kaçtım.
I just wanna rewind. I haven't seen you in a long time. You got me feeling so.